Berlin'de Rewe'ye giriyoruz arkadaşlar. Bakalım burada market fiyatları nedir? Sola döndüğümde hemen donutlar karşılıyor bizi. 0.99 0.99 cent şu 1.09 arkadaşlarım. Burada böyle bir şeyler satılıyor. Piccadilly. Gelip buradan taze taze salata falan alabiliyorsunuz sanırım. Cookies'ler var arkadaşlarım. Şu marka cookies'in fiyatı 1.99. Oreo severler burada mı? 1.39 euro arkadaşlar. Hemen buraya girdiğimde bizi Hi. <laughs> Nutella, sevgili Nutella 3 euro. 1 kilosu da 6.64 euroymuş. Değerli arkadaşlarım. Hi. Ay ne tatlı tuttu. Ay çok yakışıklı. <laughs> Döndü baktı bir de. Tatlım, bunlar esmer sever bir de. <laughs> Şaka yapıyorum, kızmayın ama baktı ve yakışıklıydı. Bunun şakası yok. 0.99 bebe şeysi bu, neyse. Islak mendile benziyor. Bu ne okuyamıyorum. Bu da 1.89. Dove 1.99. Hemen hemen Haribo severler 0.99 Haribo. Tatam tatam. Şöyle kolalara bakalım. Haydi bakalım kaç litre bu? 1 litre. 1 litre kola arkadaşlarım. 1.19 euro. Abi buranın hani 2000 euro kazandığını düşün burada. Fiyatlar gayet güzel değil mi? 1.69 Red Bull. 2000 euroyu burada harca harca bitmez. Oh, merhaba Türk arkadaşları gördüm burada. Su 0.29. En pahalı su. <laughs> Amerika'da da bu pahalı. 0.99 ama Amerika'dan daha uygun burası arkadaşlar. Apfel. Apple mı Apfel mi diyorlar? Ne diyorlar bunlar? 0.59. Haydi bakalım şimdi. Böyle Amerika'da olduğu gibi burada böyle hazır yemekler var. Hani bunu Türkiye'de markette göremezsiniz herhalde ya da ben görmüyorum. Şöyle bir makarna 2.69 euro. Benim gibi <laughs> tembeller için. Şu neyse artık protein salatası 2.49 euro. Şu sandviç kusmuk gibi, onun içinde her şey var. 2.99 euro. Hazır çorbalar var şöyle. Çorba mayol bu. Noodle gibi bir şey böyle. Butter chicken. Indian style'mış. 4.29. Hemen geçiyorum. <laughs> Şöyle şampuan diş macunlarına bakalım. Aha. Lendemet. Neyse 0.9. Vallahi 2000 euro kazandığınızda burada marketten bir sürü şey alabilirsiniz. Bir sürü şey. Hani ve üzerine kiranızı da ödersiniz. Gerçekten Almanya uygun. <laughs> Almanya uygun arkadaşlar. Derin derin. Bu ne ayol?
Ne alabilirim acaba buradan? Hiçbir şey almayayım ben. Euro'yu TL'ye çarptığım zaman biz TL kazanıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. O yüzden yar saçların lüle lüle, güzel ses sana güle güle.